At. Ben bir duş alayım ama bir dakika.
Onları çıkarırsın bak temizlerin orada.
İsmail.
Hı?
Al bunu çıkar da.
Nereye ya?
Makineyi.
Az bekle.
Koltuğu süpüreceğim.
Ha?
Koltuğu süpüreceğim.
Ne süreceğim?
Koltuğu süpüreceğim.
Ha, basit ya, ben sana gösterdim ya nasıl.
Yok yok, onu değil, şu.
Az bekle. Hı? Siliyorum, buraya getir.
Tamam sen gel ya.
Yanıma getir ya.
Şunu çıkarsana.
Bunları yanıma al.
Ha?
Bunları yanıma al.
Ha.
Ne çıkaracağım?
Şunu çıkaracağım, şunu takacağım o zaman.
Basit ya.
Şunu şuradan çıkaracağım.
Tamam. Şöyle yapıyorum. Tamam.
Ben de çıkartayım ya.
Basit ya. Ha, şöyle basıyorsun aşağıya, çekiyorsun yukarı. Az. Ters takıyor. Şuna bas. Çıkarırken de şuna basıyorsun, çekiyorsun.
Hı.
Ama güzelmiş makine.
Hem de Arzum Derya.
Ha?
Markası Arzum diyorum.
Ne?
Arzum, Arzum markalı.
Evet, Arzu.
Aç kapıyı gardiyan. Bu ne lan? Evet, kral geri döndü. Derya, bu şarj aletini buradan al.
Ha?
Benim şarjım bitmiş.
Ha ya.
Heh. Lilik. Lilik dadak dik lilik lilik. Heh.
Power Rangers. Çay doldursana bana.
Çay bir bardak hiç paraya çıkmaz.
Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sevgili eşim ve ben. Bundan sonra yayınlardayız. Bundan sonra yayınlardayız. Bizi de destekleyin. <laughs> Hoş geldiniz. Abone de olun arkadaşlar yayınlarımıza, kanallarımıza.
Nerede bardak?
Oradan olun. Abone de olun. Saat kaç? 12'ye geliyor. Şeker. Vay canım seni şeker. Vay vay şeker. Bak İsa doldu öyle diyor. Yok geri almam. Vay dümbül boş.
Çocuk kötü bir şey demiyor. Yenge diyor, hasta diyor. Gelsin diyor, adam gibi çalışsın diyor, ben ona para veririm diyor. Birlikte çalışalım diyor. Ne işi var diyor kadının orada diyor.
Para niye vermiyor kaç aydan beri? Ramazan bayramında.
Ama o da haklı şimdi. Para veriyorum diyor, gelmiyor diyor. Bak para verdim diyor, niye gelmedi diyor.
He, yok ya.
O da haklı.
Hırslandım ya ona.
Hırslandım diye bir şey yok. Alacaksın karşına bak tamam ben böyle düşündüm ama.
Kaç kere konuştum. Kaç kere benim paramı vermiyor. Benim borcum var dedim sağa sola, benim paramı vermedi. Yok veriyormuş da.
Ben de geleyim.
Aynı senin hesap.
Ben de geleyim, beraber konuşalım. Onun da kendine göre hakları var. Ben hep o haklı demiyorum. Çalışacağım kardeşim, yatmayacağım.
Haydi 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 boğmayacak beni. Gezip gezip de beni boğmayacak. Ben ne yaptıysam, aldıysam karşılığını alıyorum. Bedavadan bana para vermiyor. Ben de orada çalışarak para kazanıyorum. Bekliyorsam o kapıyı verecek parayı.
Söyleyeceğim. Gidelim, ben geleyim, beraber konuşalım.
Söyledik.
Geleyim.
50 kere söyledik.
İsa'ya söyleyeyim, İsa diyeceğim.
Ben hasta olduğum zaman idare edeceğim diye söyledik, tembih ettik.
Sen de hafta sonları içeceksin. Hafta içi içmeyeceksin. Hafta içi içtiğin zaman gitmiyorsun.
İçkiyle alakası yok hayatım.
Alakası var. Gitmiyorsun İsmail.
Sinir olduğumda para istiyoruz, para veriyor.
Gitmiyorsun. Para istiyorum. Ne yapıyorum parayı? Şeye yatırıyorum. Suslarım şimdi İsmail. Doğruyu söyleyeyim. 9 köyden boşuna kovmuyorlar.
Ben sana diyorum ki sadece hafta sonları yap bu işleri.
Öyle yapalım.
Azıcık kendine gel İsmail. Vallahi topla bak, çok bunaldık. Bak ben şimdi Numan'ı ödeyeceğim. Planımı söyleyeyim mi?
Hı.
Bak şimdi ben Numan'ı ödeyeceğim. Mesela Tugay abiye yalvaracağım, yakaracağım, orayı ödettireceğim.
Hı.
Örnek veriyorum. 4 ay maaş almayacağım. 4 ay ne yapacağım sen de çalışmazsan?
Niye 4 ay almıyor?
Numan'ı kestiriyorum da bitiriyorum. Adam sana orayı kapatıp bir de para mı verecek? Sen çalışmazsan...
Zamanında rahat dursalarmış Derya.
Ha?
Ben de bir hata yaptım. Zamanında rahat dursalarmış.
Sen de yaptın hata. Sen rahat durdun mu? Dur yapma etme dedikçe.
Benimki hastalıktan sebep. Carttan, curttan.
Ha. O Umut'un avukata borcu yok. Ben Umut için onu söylemiyorum. Çocuk vermiyorum demiyor. Bütün aldığı parayı bana veriyor zaten.
Bir an önce temizlememiz lazım her yeri.
Ha?
Bir an önce temizlememiz lazım her yeri.
Onu diyorum ya, 100 lira olsa biz temizliyoruz. Kredi de çekemiyor.
Ben de çekemiyorum.
Kredi de çekemiyor. 100 lira olsa Umut da çekemiyor.
9T'ye hoş geldin.
Ha?
Şeye diyorum ya kanalı.
Umut da çekemiyor. 150 lira bizim borcumuzu bitiriyor. Elden aldıklarımız taksitler bitiyor.
Ondan sonra 150'yi de ödeme.
Niye ödemeyeyim hayatım? Benim bir yere borcum olmuyor ki. Bir yere borcum olmayınca ne yapacaksın? Oraya ödeyeceksin.
Aynen.
Parça parça her yere hayatım. Toplu bir yere olsa ne yaparsın? Sadece oraya ödersin.
9S senin ismin okunacak gibi mi? Baksana. J, J, D, K, L, M, L, F, L, F, L, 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 L.
Ay da temizleyeyim tamam.
Şu interneti kapatıyorum senin ya.
Kapat ya, ben internet şimdi.
Dolmuyor şarj. Ne bileyim ben de seni su çıkar diye koydu zannettim onu. Islanmış mı? Ben de seni şey yapar diye koydu zannettim. Su çeker diye. Niye kaçırıyor ki onları? Çay bitti mi tamamen? Hadi ya. Çay bitti mi? Onu bir aşağı bassaydın ya ya unutmuşum. Birisi hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Y, T, K, L, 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 L. Abone de olun aynen. Abone de olun bizlere. Abone de olun bizlere. Lik lik.
Ekranları çift tıklayın şöyle arkadaşlar. Lik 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 lik. 9 S görüyorum ben seni. Tamam Emine, sağ ol. Görüşürüz sonra. Evet, hoş geldiniz. Tamam. Anladım Emine. Tamam. Görüşürüz. 9 S gönder. Gönder de olanlar bilmesin. Hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet. La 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 da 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 dam. Geldim. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şarjsız da alıyordu eskiden bu telefon. Şimdi almıyor.
Niye?
Ne bileyim.
Çıkardığın için işte.
Ha?
Takıp çıkartıyorsun ya.
Aynen. Tak çıkart, bak çıkart, tak çıkart, bak çıkart. Bu şarj aleti mi değişti? Yok. Ondan sonra gene açacağız, tamam mı? Görüşürüz.